Değerli müşterimiz, otuz yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar, günaydın sevgili yatırımcılar. Herkese güzel bir hafta diliyorum. Bu haftaya başlarken global piyasalarda Asya'da hafif yükselişler görüyoruz. Çin'deki pozitif gelen P M I verileri Asya piyasalarına biraz destek olmuş durumda. A B D vadelileri hafif negatif. E, baktığımızda doların global olarak güçlendiğini görüyoruz. Altında ise bir gerileme söz konusu. Bu hafta sonu tabii ki Trump'ın yaptığı açıklamalar yine e, gündemdeydi. E, B R I C diye bildiğiniz e, alternatif bir e, ekonomik ülkeler grubu var. Bu önemli olarak e, Brezilya, Rusya, Hindistan, Çin ve Güney Afrika'nın baş harflerinden oluşan e, bir e, ekonomik pakt diyebiliriz buna. E, tabii son dönemlerde e, özellikle e, alternatif bir para birimi konusunda da e, bu ülkeler e, dünya ticaretinde kullanmak üzere konuşuyorlardı. Ve Trump Trump'lığını gösterdi. E, evet, son bir aydır e, Trump'ın seçilmesiyle birlikte e, daha çok e, konular Amerika ile ilgiliydi ama piyasalar pozitif tepki verdi. Ama Trump bir önceki döneminden olduğu gibi hatırlattı ki e, açıklamalarıyla e, dünya gündeminde e, çok sık yer alacak e, ve bunun etkileri özellikle global para birimlerinde veya farklı emtialarda e, veya farklı ülkelerin piyasalarında etkili e, olacak. Burada Trump ne dedi? Eğer e, kendi aranızda yeni bir para birimi yapıp ya da kurup, icat edip bunu kullanmaya çalışırsanız hepinize yüzde yüz gümrük vergileri uygulayacağım ve Amerika'yla ticaret yapmanızı imkansızlaştıracağım diye. E, tabii enteresan geliyor e, bu tip tehditleri e, yüksek e, tondan e, duymak. E, ama tabii Amerika'nın şöyle bir şansı var. Evet, global para birimi. E, bunun e, kısa zamanda değişmesi mümkün değil. E, dünyadaki özellikle bin dokuz yüz yetmişteki Bretton Woods Anlaşması'nın sona ermesiyle e, Amerikan dolarının dünyada kullanılması e, çok ciddi şekilde arttı. E, biz bile baktığınız zaman e, mevduatlarımızın çoğunu dolarda tutmaya e, tercih ediyoruz. Hiç düşünürüz mü? Kendimiz dolar, euro bondlar e, çıkartabiliyoruz Türkiye ülke olarak, diğer ülkelerde. Bu da ne demek? Kabaca yaklaşık dünyada Amerika'nın dışında çıkartılan on iki trilyon dolarlık bir borç var. Ülkelerin çıkarttığı ve borçlandığı, finansman sağladığı. Ee, tabii bunun karşılığında varlıkları da var ama e, dolardan çıkmak çok kolay bir e, konu değil. E, ama e, bu da önümüzdeki dönemde özellikle Trump'ın e, Amerika'yı daha güçlendirme e, adında e, hiç kimseden çekinmeyeceğinin tekrar bize gösterdiği enteresan bir e, açıklama e, oldu. Ee, onun dışında evet, e, jeopolitik konular tekrar e, gündeme geldi. Suriye konusu gerçekten en son herhalde orada iki bin yirmiden beri çok fazla bir şey olmuyordu. Bir, son bir hafta çok ciddi bir e, değişiklikler oldu. Halep düştü. E, birçok farklı güç bölgedeki, tabii ki Orta Doğu'da her zaman tek bir veya iki güç değil ama işte baktığınız zaman İran, Rusya, Amerika, e, Y P G vesaire birçok güç var. E, bölgeleri ele geçirmeye çalışıyorlar. Suriye'nin geleceği ne olacak? E, bizim sınır ülkemiz. E, e, çeşitli gelişmeler oluyor. E, sıcak çatışma manasında değil e, ama e, ülkeler arasındaki e, ilişkileri etkileyebilecek gelişmeler var. Çünkü orada özellikle Rusya, e, Suriye, Rusya'nın desteğiyle kurtulmuştu. E, aynı zamanda e, İran'ın desteğiyle. Ama son dönemdeki gelişmelerde e, Rusya'nın Ukrayna'daki savaşı vesaire, oradan enteresan konular çıkabilir. Ne gibi? Ülkelerin birbirlerine mesafe alması, e, ilişkilerin biraz kötüleşmesi gibi. E, sonuçta baktığımızda bu olayın bize kısa vadede dediğim gibi e, fiziksel bir e, çatışma sebebinden değil ama e, bu tip bir rahatsızlığın bölgede artıyor olması ve belirsizliğin e, bizdeki piyasaların e, önünde bir set olabilir. Neler olacağını göreceğiz. Çünkü her gün yeni bir oyuncunun yeni bir e, aksiyonu e, var. E, iki üç ay sonra baktığımızda eski Suriye'den ne kalacak onu da bilmiyoruz. E, bizim bölgemizde maalesef bu tip olaylar hep e, ortaya çıkabiliyor. Bu da e, yeni bir konu olarak e, gündemimize geldi. Onun dışında baktığımızda bu haftaya, bu hafta bizim için tabii ki e, bence en önemli veri enflasyon verisi. Çünkü enflasyon verisine göre acaba Aralık'ta başlayacak mı, başlamayacak mı e, tartışmaları çoğalmıştı.
Bu hafta sonu İstanbul Ticaret Odası aylık verisi geldi. yüzde üç nokta sıfır yedi. E, yine aslında biraz yüksek geldi açıkçası. Hani giyim, gıda, konut, e, yani sebze meyveye baktığı zaman hala yüksek devam ediyor e, açıkçası. E, beklenti neydi? yüzde ikinin altında gelirse Aralık'ta Merkez Bankası bir indirime başlayabilir diye. E, bizim beklentimiz yüzde iki nokta yirmi dört, e, konsensus beklentisi ise yüzde iki nokta sıfır dört. Hani bir nokta sıfır sekiz, bir nokta sekiz, bir nokta dokuz gibi bir rakam piyasalara pozitif bir e, katkıda bulunabilirdi. E, ama dediğim gibi yarınki verileri görüyoruz. Piyasada bence yarınki veriyi görmeden e, çok aksiyon almak istemeyecektir e, açıkçası diye e, düşünüyorum. E, ama e, faizlerin e, uzun süredir neredeyse bir seneye yakındır yüksek olmasına rağmen artık e, bu noktadan sonra e, enflasyonun düşüşünde e, gerçekten e, etkisinin azaldığını da görmeye başladığımızı söyleyebilirim ben. E, bundan sonra e, özellikle mali disiplinde, ki bunu Arjantin'de görüyoruz. Arjantin çok inanılmaz bir iş başardı e, geçtiğimiz on iki ayda. E, para politikasından daha çok maliye politikasıyla, sıkı bir maliye politikasıyla e, enflasyonu indirmeyi başardılar. E, biz de biraz onu görmemiz gerekecek ama o da genel olarak e, ekonomik e, küçülme e, gösterebilir diye düşünüyorum. Onun dışında üçüncü çeyrek verisi gelmişti. Okumuşsunuzdur bazen. Aa, Türkiye yazmayı sevenler oluyor. E, Türkiye resesyona girdi vesaire. E, şimdi teknik resesyon e, tanımı şu. E, medyada okuduğunuz zaman genelde yıllık büyüme rakamları, yani üçüncü çeyrek büyüme rakamı yüzde iki nokta dört diye okuduğunuz zaman üçüncü çeyrek iki bin yirmi üçe göre büyüme rakamı. Ama ekonomistler olarak daha çok e, biz e, ekonomideki momentumu anlamak açısından bir önceki çeyreğe göre büyümeleri e, takip etmekte daha fayda görüyoruz. O çeyreklik büyümeler, yani ikinci, e, üçüncü, ikinci çeyrekten üçüncü çeyreğe bir önceki de negatifti. Yani iki tane eksi büyüme varsa teknik olarak resesyona girmiş oluyorsunuz. Bunu çok büyütmemek lazım. Zaten ekonominin yavaşladığını biliyoruz. Çok şaşırtıcı değil açıkçası e, burada. Ama tabii daha önce açıklanan çeyreksel verilerde de revizyonlar var. Özellikle birinci dat-, e, çeyrek datası yüksek gelmişti. O ikinci defa bir revizyon gördü. Bayağı bir aşağı geldi. O yüzden iki bin yirmi dört büyümesi de e, aşağıda olacak. Yani çok şaşırmamak lazım bu e, sıkı para politikasının devam ettiği bir dönemde. Ben rakamların ilk yüksek geldiğinde şaşırmıştım açıkçası. Şimdi biraz daha normalleşiyor ve düzeltiliyor.
Bir de son olarak Cuma günü, bu sene ikinci defa diyebiliriz, bir madde Mayıs ayında olmuştu. Yapı Kredi Bankası'nın satışıyla ilgili Koç Holding'in böyle bir şey olmadığı konusunda ki açıklamaları son bir, bir buçuk saatte sert satışlara sebep oldu, özellikle Yapı Kredi Bankası'nda. Herhalde bir üçüncü defa bu, bu hikayenin çıkmasını tekrar piyasa satın alıcı alır mı almaz mı bilmiyorum ama e, bir süredir e, şunu unutmamak lazım. Piyasa e, altı Kasım'dan beri, yani Trump'ın seçildiği günden beri yaklaşık yüzde on üç yükseldi. Daha e, yukarıya gitmekte zorlanıyor. Biraz daha yeni bir hikaye yazılabilmesi lazım. E, umarım bu jeopolitik riskler de çok fazla e, artmadan e, yeni ve taze hikayelerle iki bin yirmi beşe başlama şansımız olur. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar, iyi seanslar.
Herkese merhabalar. Ee, Ben de e, Cuma günü gerçekleşen e, Tekfen Analiz Telekonferansı'ndan e, kısaca bahsetmek istiyorum. Yani genel olarak e, geçtiğimiz senelerde de böyle bir toplantısı olmuştu şirketin. E, baktığımızda aslında çok fazla yeni bir e, haber akışı yoktu. E, İnşaat tarafından başlayacak olursak geçtiğimiz senelerde yeni bir strateji belirlenmişti. Burada e, küçülerek büyümeyi e, strateji olarak hedeflemişti şirket. Bu bağlamda e, bu stratejinin bir miktar oturduğunu hem finansallarla hem de şirketin ağzından aslında duymuş olduk. Yaklaşık iki yüz e, çalışan e, işten çıkarılmış oldu. Operasyonel olunmayan bölgelerde ayrıca e, bazı e, operasyonlarını çok eskiden yönetip e, mevcutta e, kullanmadıkları ülke ofislerini kapatmışlardı. Bu bağlamda e, alınan claimlerle de birlikte bir miktar şirketin marjlarında toparlanma gördük. E, gen- Genel olarak geçen quarter'da e, Suudi Arabistan'dan iki tane toplamda dört yüz elli milyon dolar büyüklüğünde iş aldılar. Böylece backlogları da bir milyar dolara neredeyse yükselmiş oldu. Genel olarak bu tarafta çok agresif ve hızlı, riskli bü- e, büyüme planlamıyorlar orta uzun vadede. Daha emin oldukları karlı projelere yönelmeyi planlıyorlar. E, eskiden beri bölgeyi tanıdıkları işte Suudi Arabistan, Katar, Azerbaycan, Irak, Kazakistan gibi bölgelerde büyümeyi planlıyorlar. E, ana odaklandıkları noktalarda boru hatları, endüstriyel tesisler ve altyapı projeleri olacak.
E, genel olarak Ukrayna tarafı sorulduğunda yani yeniden inşa sırasında e, daha önce bu bölgede hiç bulunmadıklarını ve e, bulunmadıkları bir bölge olsa da altyapı projelerinde Ukrayna'nın yeniden inşasında bulunmak isteyeceklerini e, dile getirdiler. Genel olarak inşaat tarafındaki e, gelişmeler bunlar. Bunları da yakından takip ediyor olacağız. E, Toros tarafındaysa yani geçtiğimiz dönemlerde orada güçlü finansalların ardından hem enflasyon muhasebesi hem de savaşın etkisiyle dalgalanan fiyatlarla e, gübre tarafında, karlılık tarafında ciddi baskılar gördük. E, burada sezonsallık olan bir sektör ve e, stoklu çalışmaları e, gerekiyor. Bu bağlamda da enflasyon muhasebesinden oldukça e, etkileniyorlar. Yani işin doğası el verdiği sürece e, bu etkiyi azaltmak için e, ellerinden geleni e, yapmaya gayret gösterdiklerini dile getirdiler. Bu sene için yaklaşık iki milyon tonluk bir satış hacmi öngörüleri var. Bunu da koruyorlar. Bu da yıllık bazda yüzde on dokuz artışı işaret ediyor. Ee, geçtiğimiz aylarda Toros Tarım'ın potansiyel I P O'su için esas sözleşme değişikliği için S P K'ya başvurulmuştu. Burada bir yorum yapmadılar ama e, hem I P O hem de stratejik ortaklık söz konusu fakat hani kesinleşmiş bir sonuç e, olmadığını dile getirdiler. E, ayrıca e, yani henüz S P K tarafından verilmiş bir karar olmadığı için sözleşme değişikliği ile ilgili e, danışman seçilmediğini ama yetkilendirme için görüşmelerin sürdüğünü dile getirdiler. E, hem yenilenebilir enerji portföyü oluşturma hem de hidrojen ve amonyak, yeşil hidrojen ve amonyak yatırımları için de e, planlarının devam ettiğini dile getirdi şirket. E, öte yandan son dönemde e, geri alımları da hızlandı e, şirketin. Burada özellikle <clears throat> Can Holding'in yüzde beşlik pay alımıyla birlikte e, ortak alımları da olmuştu. Yani genel olarak bu tarafta çok fazla bir yorum e, yapamıyor şirket e, doğal olarak ama e, burada e, şirketin ana ortaklıkları arasında bir e, problem olmadığını dile getirdiler. Yani geri alımlarında e, devam ettiğini ve devam edeceğini e, dile getirdiler. Henüz e, söyleyebilecekleri bu kadar. E, Can Holding tarafından da ayrıca yapılmış bir açıklama yok e, pay alımı dışında. Yani bizim Tekfen için şu an için bir tut önerimiz var ve bunu sürdürüyoruz. Ee, yani genel olarak e, affedersiniz. Genel olarak yeni bir şey yoktu. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Ben sözü ekip arkadaşlarıma aktarıyorum.
Evet. Benim tarafta e, geri alımlarda BİM e, yine geri alım yaptı. yüz elli milyon T L'ye yakın e, bir geri alım görüyoruz. Tamamlanma oranı e, geri alımlarda yüzde altmışa ulaştı. Onun dışında e, yani Frigo, Gedik, Lokman Hekim gibi, Cem Zeytin gibi birkaç tane daha şirket var. Onlarınki çok ufak alımlar. Bültende bulabilirsiniz. E, onun haricinde Akfen Yenilenebilir Enerji'de bir tane haber çıktı. iki bin yirmi beş üretiminin yekten payı yüzde yetmiş olacak diye. Yani spot'tan yüzde otuz, yeklemede yüzde yetmiş satacaklar. E, ya bunu her şirket, e, yenilenebilir e, enerji şirketi açıklıyor. Aralık ayında önümüzdeki sene için e, hani bunu bildiriyorlar. Akfen'de de bu yektem'in oranı yüzde yetmiş olacak. Yani hidro santrallerinde e, yektem fiyatı yetmiş üç dolar civarında. E, şu anda da spot fiyatlar aslında yetmiş üç dolarda seyrediyor ama e, sene ortalamasına bakarsak aslında altmış dokuz dolarlardaydı bu sene iki bin yirmi dörtte. E, hani yekten fiyatı şu anda bu sene ortalamasının biraz daha üzerinde. E, dediğim gibi Akfen e, yüzde yetmiş yektem satacak. Aydem'de e, o da yüzde elliye yakın yine yektemden satacak. Spot'tan da yüzde elli civarında e, satmış olacak. Yani bu aslında stratejik bir karar oluyor şirketler için. E, açıklıyorlar. E, hani yektemden satılacak e, bölümü genelde yüzde elli altmış veya yüzde yetmiş yektemden satıyorlar zaten. Garantili bir satış ve dediğim gibi hidrolar için yetmiş üç dolar civarında. Güneşte biraz daha fazla, rüzgarda da öyle. E, hani o açıdan e, yani çok bir sürpriz değil. Aslında değil. Yani genelde de bu seviyelerde zaten e, açıklıyorlardı. O yani çok bir sürpriz değil bence bu açıklamalar. Onun dışında e, Aydem e, Ekim ayı rakamlarını açıkladı. Yani bir önceki seneye göre üretimde düşüş var yüzde beş civarında. Ama biz zaten bu rakamları izliyoruz. Yani bu Ekim ayına ait, iki ay öncesine ait neredeyse. O açıdan kesinlikle e, yeni bir şey sayılmaz. Yani geç açıklıyor açıkçası. Neden bu vakitte açıkladıklarını tam bilmiyorum. E, hani iki ay öncesini şimdi açıklamışlar. E, bizim zaten izlediğimiz rakamlar bunlar, bir e, sürpriz yok o tarafta da. Yani çok iyi gitmiyor açıkçası Aydem'in e, üretim dataları. Geçen senenin altında, o da da yağışlarla alakalı olduğunu söylüyorduk zaten. Geçen ay da yine e, çok iyi değildi. E, bugünlerde bir elektrik raporu yayınlayıp orada zaten e, yazacağız. Hani bütün e, santraller ne kadar üretim yapmış geçen ay. Onu görebilirsiniz orada. Orada da zaten göreceğiz yeni bir taraflar e, rüzgar hariç yani pek iyi değildi geçtiğimiz ayda da.
Onun dışında e, akaryakıt marjları bugün açıklanacak. Aylık olarak açıklanıyor bu rakamlar. Bu tarafta e, benzin tarafında bir zayıflık görmüştük. Onu da söylüyorduk zaten. Büyük ihtimalle benzinde bir daralma göreceğiz. E, ama yani jet yakıtı, dizel, fuel oil onlar daha iyiydi geçen aylara göre. Orada da bir artış göreceğiz. Yani toplam olarak baktığımızda aslında e, geçtiğimiz ay rafineri marjları bir önceki aydan yani biraz daha iyi gitti ki sezonsal olarak zayıflığa rağmen e, bir sıkıntı görmüyoruz açıkçası. Rafineri marjları tarafında e, dördüncü çeyrekte de gidişat e, iyi gidiyor. Yani bir e, üçüncü çeyrekte sezonsal olarak daha iyi bir çeyrek olmasına rağmen e, marjlar biraz zayıflamıştı dizel tarafında. Dizel ve jet yakıtı e, biraz zayıflamıştı. Ama dördüncü çeyrekte e, daha iyi gidiyor üçüncü çeyrekten şu ana kadar. O açıdan da e, bu da hafif olumlu olarak değerlendirilebilir bence. Bugün rakamları e, göreceğiz. Yani saat on gibi açıklanır herhalde. Onunla ilgili ayrıca bir bilgilendirme mesajı geçeceğiz. Ben de söyleyeceklerim bu kadar. İyi çalışmalar herkese.
Arkadaşlar günaydın. Ee, öncelikle enflasyona bir etki şey katkı da ben yapayım. Ee, daha önce Türk İş'in rakamları açıklanmıştı. Orada sıfır altı gibi görünüyordu gıda enflasyonu. Ee, bu da açıkçası düşük olabilir mi düşündürüyordu bazılarına. Şimdi iş rakamı tabii ki şu andaki de İstanbul rakamları da biraz daha yüksek görünüyor. O yüzden yarınki rakam önemli olacak. Ama Batuhan dediği gibi yani ikinin üzerindeki rakamlar biraz daha olumsuz, ikinin altındaki rakam iyi açık şey algılanacaktır. E, bu eklemeyi yapayım özellikle. E, geçen hafta biraz düşük gelecek beklentisi daha yüksekti. Sonuçta yarın göreceğiz. E, şirket haberleri var. E, Şişecam'la biliyorsunuz şeyin, e, Ciner Holding'in ortak yatırımları var A B D'de sola, soda külü tarafında. Bunlar şişe, e, Şişecam, e, Wyoming'de yüzde yirmi payı vardı Ciner'lerin. E, bir de Pacific Soda'da da yüzde kırk payı vardı. Bu iki pay yani şişeyle ortak olduğu şirkette. Bunların e, hepsini de e, şey yaptılar. E, Şişecam'a satıyorlar daha doğrusu iki yüz seksen beş milyon dolar civarında. Tabii bunların etkilerini daha sonra bakarız ama şunu anlayabiliriz. Yani Ciner Holding ve tabii ki Şişecam'ın ortaklıkları e, belki de daha iyi oldu bu, bu şekilde gelişmesi. Çünkü e, yani yapılar farklı. Bu şekilde belki daha hızlı karar alabilirler e, ya da daha e, stratejik olarak yönelmesi daha kolay olabilir. E, aslında şimdi yeniden rakip olmuş oldular bölgede de. E, bu açıdan baktığımız zaman da e, yani iyi mi kötü mü dersek yani daha basit bir ortaklık yapısı da daha iyi olabilir ama tabii ki bu sektörün geleceğe şeyi, e, yaptığı işler zor işler. Şişecam hala dünyadaki e, trendlerden olumsuz etkileniyor. Hala bir global büyüme sinyalleri yok ama önümüz, <coughs> önümüzdeki dönemlerde e, eğer global büyümeler yeniden başlarsa iki bin beş yirmi beş ortasından itibaren yeniden e, bu tarafa da ilginin artacağını e, düşünebiliyoruz. Genel olarak e, sentiment tarafına e, bakacak olursak e, şunu görüyoruz. Hala bu seviyelerde yukarı gitmekten de zorla, yuk-, yukarı gitmeye de zorlanıyor. Yani geçen hafta aslında biraz yatay gibi hareket etti. Hisse bazlı hareketler olduğunu gördük. Ee, ve tabii biraz bankacılığın geride e, içerisinde olduğunu gördük. E, sigorta ve e, çimento şirketlerine de e, biraz daha ilgi vardı şeklinde. Ama tabii ki bu dokuz bin altı yüz seviyeleri üzerinde kritik noktalarda e, sentiment algı çok kötü değil. Ama iyi olması için bazı gelişmelerin olması gerekir ki yarınki enflasyon olayı da önemli. E, değeri yüksek, sentiment değeri yüksek hisseler arasında yine bankalardan Akbank görüyoruz. Holdinglerden Koç, e, Aksa, e, Kozal gibi şirketler, Yapı Kredi gibi, ki Yapı Kredi ile ilgili haberler bir kez daha yalanlandı. Gerçekten piyasa kendi kendine birçok haber üretiyor ve sonunda da işte Koç Holding yalanlamak, hiçbir öyle çalışma yoktur. Ya, ya, yalanlama ya-, yapmak zorunda kalıyor. Dikkat çekenler tarafında Tekfen'i görüyoruz. Anadolu Sigorta, sigorta şirketleri, Emlak G O, yine Aksa, Kozal gibi şirketleri, e, görüyoruz. Genel olarak, e, emtia taraflarında hala düşük seviyelerde. Çin'deki gelişmeler önemli. Jeopolitik tarafta da tabii ki Suriye çok kritik bir konu. E, hiç sürpriz gelişmeler oluyor orada. İşte bunları piyasa şu anda şekilde yorumlayamıyor. Ama, e, tabii ki bu A B D seçimlerinin sonucunda yirmi Ocak'a kadar, Trump'ın gelişine kadar olan dönemde de o bölgede de nasıl gelişmeler olacak, e, açıkçası önemli olacak. Ama en azından İdlib'in sınırındaki bölgelerin, e, ki Türkiye'nin biraz daha orada tampon oluşturduğu bir yer, orada onun ötesine gitmiş olsa Halep'in kritik olduğu söyleniyor. Dediğim gibi önümüzdeki dönemlerde bunlar başka bir şeye iter mi? Hep beraber göreceğiz. Ama bizim ana fokusumuz şu anda enflasyon. Benim de söyleyeceklerim bu şekilde. Herhangi bir soru ya da yorum varsa arkadaşlar buyurun lütfen.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.